Merhabalar sevgili dostlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim zeytinli böyle çörek, kruvasan gibi kat kat arası inanılmaz lezzetli bir şey. Çok anlatmayayım, hemen tarifin yapımına geçelim. Bir su bardağı ılık suyumuzu yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Bir su bardağı üzerine süt ekliyoruz. Sütle suyumuzun ılık olmasına dikkat edelim lütfen, mayamızın iyi çözülmesi için. Bir yemek kaşığı kuru mayamızı ilave ediyoruz. üç yemek kaşığı da toz şeker. Şimdi bu karışımımızı şöyle güzelce karıştırıyoruz. Aslında normalde kuru mayayı karıştırmadan da direkt yoğurabiliyoruz ama hiç o şeylere girmeyelim. Bir adet yumurta kullanacağız. Beyazı içine, sarısını üstü için bir kenara aldım. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Şimdi un ilavesi yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi malzeme bu kadar. Hani hiç fazla bir malzemesi de yok. Şimdi arkadaşlar yüz gram da tereyağı ilave edeceğiz ama tereyağını birazcık daha sonra ilave edeceğiz. Şöyle bir e, yarım tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Tam yoğurmadan oda sıcaklığında bekletmiş olduğumuz yüz gram da tereyağını ilave edelim. Kıvamlı, özlü, güzel bir hamur yoğuralım. Tereyağını sonradan eklemek inanılmaz derecede hamura güzel bir kıvam katıyor. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden biraz daha sonra eklemeyi tercih ediyorum. Hamurum çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi kıvamını da sizlere gösteriyorum. Sakız gibi bir hamur oldu. Şimdi hamurumu önce ortadan ikiye bölüyorum. İkiye bölmüş olduğum hamurumu altı eşit parçaya böleceğim. Yani bir tanesini diğer e, parçayı da yine altıya böleceğim. Yani toplamda on iki tane beze olacak elimizde. Şöyle yuvarlayalım, bir kenara alalım. Fincan e, tabağı büyüklüğünde bütün hepsini açacağız. Un yardımıyla açacağız. Nişasta kullanmayacağız bu aşamada. Şimdi on iki tane hamurumuzu bu şekilde un yardımıyla, çok fazla unlamamıza gerek yok. Hafif un serperek e, açıyoruz, bir kenara alıyoruz. Şimdi altışar tane iki grup yapacağız. E, böyle bir katına yağ seriyoruz. Her yerine gelecek şekilde, çok fazla sürmenize gerek yok. Hafif yağlı olması yeterli gelir. Üzerine diğer katı koyacağız. Yani beş kat bu şekilde koyduktan sonra beşinci katta zeytin ezmesi ilave edeceğiz.
Ee, sonrasında altıncı yufkamızı da yani bezemizi de koyduktan sonra e, açma işlemine geçeceğiz. Yani ben e, bunu zeytin ezmeli yaptım. Arzu ederseniz haşhaşlı, tahinli, istediğiniz e, iç harcını kullanabilirsiniz. Arzu ederseniz zeytin ezmenizin içerisine biraz öğütülmüş ceviz ekleyin. İnanılmaz daha lezzetli oluyor. Ee, geçen siparişlerimde, hani bu arada İstanbul içi sipariş alıyorum. Ee, siparişlerimde yapmıştık. Çok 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 beğenildi. Hala e, övgüleri geliyor. Ee, onun içerisinde bolca ceviz eklemiştim. Şimdi efendim zeytin ezmemizi koyduktan sonra üzerine de son katı koyuyoruz ve yaklaşık otuz otuz beş e, santimetre çapında açıyoruz. Önce dörde, sonra o dört, dörtte bir parçamız ikiye, daha sonra onları üçe, yani toplamda bu hamur, hamurdan, bu yuvarlaktan toplamda yirmi dört tane çıkardık. Yani iki tane hamurumuz var bu şekilde. E, toplam e, çöreklerimiz kırk sekiz tane olacak. Şimdi bu şekilde kestik. Bir de uçlarını da ortadan kestim arkadaşlar. Çünkü onları sararken böyle biraz kulaklı kulaklı olsunlar diye böyle aça aça e, kestim. Ve bu şekilde hafif gerdirerek hepsini sarmaya başlıyorum. Evet, sarmış olduğum e, çöreklerimi tepsime yerleştirdim. Üzerlerini örtüyorum arkadaşlar. E, bir yarım saat tepsi mayası vereceğiz. Çünkü hamurumuzu hazırladığımız zaman te-, e, hiç mayalandırmayı bırakmadık. O yüzden pratik bir tarif. Yani şipşak hazırlayabileceğiniz bir tarif. Mutlaka e, bir yarım saat tepsi mayası verdikten sonra e, ondan sonra yumurta sarılarını sürelim. Yani yoğurup e, mayalandırmıyoruz bu hamuru. Direkt işleme geçiyoruz. Sonrasında tepsi mayası veriyoruz. yüz seksen derecede nar gibi kızartmış olduğum çöreklerim pişti. İçleri kat kat zeytinli, inanılmaz lezzetli. E, günlerce kalsa bayatlamıyor. Mutlaka deneyin. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın iç görüntüsü de bu şekilde. Biz lezzetine doyamıyoruz. Umarım sizler de yapıp beğenirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. E, mutlaka destek için şöyle yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim.